Bu video, dünya tarihinin akışını değiştiren yirmi gelişme serisinin dördüncü videosudur. Önceki videolara kanal üzerinden ulaşabilirsiniz. İnsanoğlu yıllardır kendini ve çevresindekileri geliştirmektedir. Bir insanın attığı küçük adım diğer insanlara ışık olmakta ve bu sayede de birçok kolaylık sağlayan, belki de tüm insanlığın yaşamını değiştirecek buluşlara ve ilklere imza atmasına yardımcı olmaktadır. Dünya tarihi boyunca insanlar birçok yeniliğe adım atmıştır. Bunlardan bazıları ise tüm ilerleyişi ve gelişmeleri etkilemiş şeylerdir. İlk petrol kuyusu. bin sekiz yüz elli dokuz yılında A B D'li iş adamı Edwin Drake, Pensilvanya'da ilk petrol kuyusunu açtı. Bu modern petrol endüstrisinin başlangıcına işaret etti ve bugün dünya genelinde milyarlarca varil petrol satılıyor. İlk elektrikli araba. bin sekiz yüz otuz beş yılında A B D'li mucit Thomas Davenport ilk elektrikli arabayı icat etti. Bu modern ulaşım endüstrisinde büyük bir etki yaptı ve günümüzde elektrikli araçlar giderek yaygınlaşıyor. İlk online alışveriş sitesi. bin dokuz yüz doksan dört yılında Pizza Hut ilk online alışveriş sitesini açtı. Bu e-ticaret endüstrisinin başlangıcına işaret etti ve günümüzde dünya genelinde milyarlarca insan online ticaret yapıyor. İlk mikrodalga fırın. bin dokuz yüz kırk beş yılında A B D'li mühendis Percy Spencer mikrodalga fırını keşfetti. Bu modern mutfaklarda yaygın olarak kullanılan bir cihaz haline geldi ve yemek pişirme süreleri oldukça düştü. İlk uzun mesafe telefon görüşmesi. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Alexander Graham Bell, Boston ve New York arasında ilk uzun mesafe telefon görüşmesini gerçekleştirdi. Bu iletişim endüstrisi için bir dönüm noktası oldu ve günümüzde dünya genelinde milyarlarca insan telefonla görüşüyor. İlk yapay kalp. bin dokuz yüz elli iki yılında A B D'li cerrah Doktor Paul Winchell ilk yapay kalbi icat etti. Bu, modern tıbbi teknolojinin başlangıcına öncülük etti ve günümüzde dünya genelinde birçok hastanede yapay kalp kullanılıyor. İlk yerçekimi dalgası gözlemi. iki bin on beş yılında LIGO deney ekibi ilk kez yerçekimi dalgalarını doğrudan gözlemledi. Bu, Einstein'ın genel görelilik teorisinin doğrulanması için önemli bir adım oldu ve evrenin keşfinde yeni bir kapı açtı. İlk siber saldırı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında A B D'li öğrenci Robert Tappan Morris ilk siber saldırıyı gerçekleştirdi. Bu bilgisayar güvenliği endüstrisi için önemli bir dönüm noktası oldu ve günümüzde dünya genelinde milyarlarca insanın kişisel bilgileri çevrimiçi olarak korunuyor. İlk yapay uydu. bin dokuz yüz elli yedi yılında Sovyetler Birliği Sputnik bir adlı ilk yapay uydusunu uzaya gönderdi. Bu uzay keşfi için önemli bir adım oldu ve günümüzde dünya genelinde yüzlerce yapay uydu yörüngede dolaşıyor. İlk tıbbi transkripsiyon. bin sekiz yüz doksan yılında A B D'li doktor Austin Flint ilk tıbbi transkripsiyonu gerçekleştirdi. Bu tıp kayıtlarının tutulması için önemli bir adım oldu ve günümüzde tıbbi transkripsiyonlar dünya genelinde kullanılıyor. İlk G P S uydusu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında A B D Hava Kuvvetleri ilk G P S uydusunu uzaya gönderdi. Bu navigasyon endüstrisi için önemli bir dönüm noktası oldu ve günümüzde dünya genelinde milyarlarca insan navigasyon cihazları kullanıyor. İlk bulaşıcı hastalık aşısı.
bin yedi yüz doksan altı yılında İngiliz doktor Edward Jenner çiçek hastalığının aşısını keşfetti. Bu tıbbi bilimler için bir dönüm noktası oldu ve günümüzde birçok bulaşıcı hastalığa karşı aşılar mevcut. İlk süpersonik uçuş. bin dokuz yüz kırk yedi yılında A B D'li pilot Chuck Yeager, Bell X bir adlı uçağıyla ilk süpersonik uçuşu gerçekleştirdi. Bu havacılık endüstrisi için dönüm noktası oldu ve günümüzde dünya genelinde birçok ülkenin hava kuvvetleri süpersonik uçaklar kullanıyor. İlk web sitesi. bin dokuz yüz doksan bir yılında İngiliz fizikçi Tim Berners-Lee ilk web sitesini oluşturdu. Bu olay internetin ve web sitelerinin doğuşuna öncülük etti. Günümüzde dünya genelinde milyarlarca web sitesi kullanılıyor. İlk kez H I V virüsünün tanımlanması. bin dokuz yüz seksen üç yılında Fransız araştırmacılar H I V virüsünü tanımladılar. Bu H I V AIDS hastalığının keşfi için önemli bir adım oldu ve günümüzde dünya genelinde milyonlarca insan H I V AIDS hastalığı ile mücadele ediyor. İlk Bitcoin işlemi. iki bin dokuz yılında Bitcoin'in yaratıcısı Satoshi Nakamoto ilk Bitcoin işlemini gerçekleştirdi. Bu, kripto para birimleri için bir dönüm noktası oldu ve günümüzde dünya genelinde birçok insan kripto para birimlerini kullanıyor. İlk mobil telefon. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Motorola firması ilk mobil telefonu tanıttı. Bu iletişim endüstrisi için dönüm noktası oldu ve günümüzde dünya genelinde milyarlarca insan mobil telefonlar kullanıyor. İlk transatlantik telsiz mesajı. bin dokuz yüz bir yılında İtalyan mucit Marconi, Newfoundland ve İrlanda arasında ilk transatlantik telsiz mesajını gönderdi. Bu olay iletişim endüstrisi için bir dönüm noktası oldu ve günümüzde dünya genelinde birçok insan telsiz iletişimini kullanmakta. İlk robot ameliyatı. bin dokuz yüz seksen beş yılında A B D'li doktorlar ilk kez robot yardımıyla ameliyat gerçekleştirdiler. Bu ameliyat tıbbi teknoloji için dönüm noktası oldu ve günümüzde dünya genelinde birçok hastanede robot yardımlı ameliyatlar yapılmaktadır. İlk kök hücre tedavisi. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Fransız doktorlar ilk kök hücre tedavisini gerçekleştirdiler. Bu tıbbi bilimler için bir dönüm noktası oldu ve günümüzde kök hücre tedavisi dünya genelinde birçok hastalığın tedavisinde kullanılmaktadır.